Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir tane projeyle geldim. Evet arkadaşlar, böyle şimdi malzememizi, malzemelerimizi tanıtayım. Keçeli kalemlerimizi ekle. Makasımız yeşil. Yapıştırıcımız, mum yapıştırıcımız. Kağıdımız, kartonumuz. Anne hemen de bitirme abi, tamam mı? Evet, e, şimdi önce bundan başlıyoruz. Şimdi kartona koyalım. Şimdi bunu böyle siyah keçeli kalemimle şimdi yapacağım. Hı. Arkadaşlar yanlışlıkla şey yapıyorum böyle yamuk.
Anne. Aç.
Yani arkadaşlar kamera olduğu gibi kamera olduğu için yapamıyoruz.
Evet.
Böyle kamera olduğu için telefonla yapıyoruz hala. İnşallah kamera alırız. Bunlar onu çekeriz. Hı.
Baba.
Kaç gündür böyle bir tane projeden merak ediyorum arkadaşlar. Her gün adamlar benden habersiz yani YouTube'a gönderirler şeyleri. Ben de artık YouTube yokan olmaya karar verdim. Evet, şimdi bulutlarda ya da çizgilerden yanmayalım arkadaşlar. Of. Arkadaşlar artık bulut yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, burada çizgilere dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz. Allah'ım benim. Arkadaşlar yapamıyorum bazen böyle. Şimdi çizgiye dikkatlice böyle. Evet.
Anne.
Arkadaşlar karıştırdım ya bu.
Anne.
Arkadaşlar bazen böyle kazalar da olabilir. Şimdi güneşte şöyle yuvarlak.
Kardeşin de yardım mı ediyor sana?
Hayır abiciğim.
Tamam olsun, yanında dursun abisi.
Sadece bak bana, tamam mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu iki tane benim kardeşim hep yaramazlık yapıyor. Ben de ona kızıyorum ağlamaktan, ağlamaktan, ses yapmaktan. Yani her şeyi merak ediyor. Çünkü daha hiç bilmiyor her şeyi.
Aç.
Sen dur abiciğim. Sen dur abiciğim.
Aç.
Arkadaşlar ilk kez şöyle bir tane çok güzel bir tane yapıyorum yani bir şey. Evet, bu tamamdır arkadaşlar. Buraya koyalım. Makasımı al abiciğim. Yapıştırıcımı ver, yapıştırıcımı ver.
Tamam tamam.
Puh. Puh ya. Yazıklar ama. Arkadaşlar özür dilerim. Geç, özür dilerim. Şimdi yağmurlu şimşekli ara hava. <laughs> Evet, şimşekli hava. Şimşek. Şöyle. Ben böyle şimşek yapabiliyorum arkadaşlar. Yapamam başka. Çizgiler, çizgiler. Ha, gördünüz mü? Ne geldi? Arkadaşlar bir tane ses duydum.
Ya kuş geldi.
Hah. Evet. Arkadaşlar baykuş geldi. Kez buraya baykuş geldi. İnanılmaz gerçekten. Bu bu videoda baykuş geldi. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar bunu ben dün ayarladım arkadaşlar. Yapamam yoksa bugün ayarlamak istemedim. Yani böyle biraz zor olabilir diye düşünmüştüm. Yani ondan akşam yaptım. Evet. Çıkı çıkırık yaptık. Arkadaşlar bu videoya abone olun, like atın. Bir de demeyi unuttum ondan, ondan dedim. Arkadaş beni öyle bir sinirler yok ki şimdi. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım valla. Kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Şimdi şöyle. Arkadaşlar bir şey düşerse hemen yapıyorum.
Biraz acele edebilirsen daha güzel olur.
Arkadaş, arkadaşlar hemen de ace, acele e, acelesiz yapıyorum. Herkese hani acele yok yani. Acele yok. Acele yok. Çıkacak yani çizgiler var ya. Çiz, çiz. Ondan böyle şimdi yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, burcumuz oldu. Şimdi şimdi mavi kalemimizi alıyoruz. Böyle mavi kalemimizi. Arkadaşlar kardeşim de bir alıp duruyor. Alıyor bana. Şöyle mavi kalemimizi aldık. Şimdi bu yağmurlu çizgileri. Anne. Dur.
Tamam.
Dur. Dur.
Tamam.
Arkadaşlar özür dilerim, ben annemle konuşmam lazım. Anne.